Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Klasikleşen, rutinleşen, klasik baskın hafta sonunun saldırılarını canlı kanlı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Yalnız videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Şu kanala bir abone olup şu videoya da temizinden bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi abi videomuza geçelim. Bir yeni bir üste geçmişiz ve kimse saldırmamış. İkinci gündeyiz. on numara beş yıldız. Şimdi burada abi ne kullanacağız biz burada? Süper madenci kullanacağız. Pek de süper olmayan bir madenci abi. Bu madencileri kullanacağız. Bakalım inşallah istediğimiz madalyonu almaya çalışacağız. İstediğimiz madalyonu alıp yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Çok fazla da arkadaşlar uzatmak istemiyorum. Hani konuşmak istemiyorum. Neden? Çünkü abi şuram şiş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Fazla konuşamıyorum. O yüzden hızlı bir şekilde icraatımızı yapıp yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Bana bu nereden geldi bilmiyorum ama çok kötü yakalandık abi. Madenciler güzel ilerledi. Şuraya da iki tane atalım. Bir tane kaldı. Bir tane de şu şeylere destek vereceğim. Şuradan da gönder gitsin abi alt taraftan. Bodozlama göndermedim arkadaşlar. Neden? Çünkü düzgün bir ilerlemek istedim ya. Bakalım hani etrafı güzelce bir açıp güzelce içeri doğru kat etmek istedim. O yüzden bodozlama göndermedim. Bundan sonrakini muhtemelen sağa solu güzel temizlerse eğer ki şayet şu alt taraftan yani şu kısma bodozlama hepsini gönderebilirim. Çünkü o taraflar bakın şu hilal taktiğiyle şu taraf ne güzel alınmış oldu. Güzel oldu. Buradan göndereceğim. Şimdi şu kısımdan göndereceğim. Oradan içeri doğru girecekler. Belediye binasını da aldılar. Mükemmel oldu. Oradan şey baskülü de alır mısınız? Baskülü de al be kardeşim. Aslan be. Lan bunlar süper. Harbi süper madenci be. Hani çok da süper değil ama bir tık süper hani. Çok fazla bir tıkı yok. Çok ufak bir tık süperler. Olsun, idare ediyorlar. Onu da al. Roket atarı da al. Aslansın be sen. Var ya senin var ya süper diye heykelini dikmek lazım. Şimdi orada da ölme de. Hop şimdi patlayacak. Güm. Lan patlama efektinle bile onu alamadım be. Sen nasıl bir süper madencisin? Hem övüyoruz hem gömüyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü saldırıya düştük. üç dersek tekrardan çıkacak lan. Nasıl ha? beşten dörde düştük. Doğru ya, ilk saldırıda üçleyemedik. Şimdi şuradan hepsini gönderdim abi içeriye doğru. Şuraya bir tane hop, şu kısma da bir tane atıyorum abi. O buraları donduracağım. Şuraya bir tane çarpma atalım. Maksat hani orayı şey yapabilmek. Biraz daha canını azaltabilmek. Özellikle şeyler atıyorum. Binalar atıyorum ki arkadaşlar hani binaların canı çok az. O yüzden hani yıkılsın.
Belki ilk çarpmada yıkılır, belki ikinci çarpmada yıkılır diye fazla hani uğraşmasınlar diye direkt atıyorum. Muhtemelen buraya ikinci saldırıda üçleriz. Güzel olur. Kayaların altından gidiyorlar. Ben de madenci arıyorum neredeler diye. Geldi ya aynen. Şu anda bize zarar verebilecek herhangi bir şey yok. Bir roket atar var. O roket atar da zaten gitti. Tek başına bir şey yapamayacak. Top, tüfek falan var. Onlar da bir şey yapamaz. Baskül de şeyin içinde arkadaşlar. Dondurmanın içinde inip çıkana kadar onu süper madenciler icabına bakar. Binalara zaten çarpma vurduyduk alt taraftan. Onların canı da azaldı. İki zıt zıt yapıyorlar. Gidiyor binalarda. on numara oluyor. Temizinden bir üçlük. Los Mos Keteros. İsme bak abi, bu ne biçim bir isimmiş. Los Mosqueteros klanı. Ama güzel. Klanın ismi güzelmiş. Şimdi balonla gününe bir bakacağım arkadaşlar. dört saldırımız kaldı. iki ikide almamız gerekiyor. Burayı alabilir miyiz? Bir ihtimal. Şimdi abi birlik bir euro falan pişman burada tamam. Yani zaten yine şeyle saldıracağız. İlk şuraya nereye abi? Şu ikili kısma hop bir tane dondurma atalım. Bu düzenini hiç değiştirmemiş. Olduğu gibi kullanıyor. Bir de şu cehennemler atacağım arkadaşlar. Çünkü cehennemler bize sıkıntı yapıyor. Şu aşağıyı temizlesinler. Ortadan göndereceğim. Kalanı mı göndereyim? Acaba iki iki mi göndereyim diye düşünüyorum da. iki iki gönderebilirim. Çünkü sağ solu güzel temizleyerek ilerlemek istiyorum. İkinci saldırıda da burayı üçleyip gideceğiz bakalım. İki tane şu ortadan göndereceğim. Bir, iki tane de şuraya göndereceğim. Yukarıda da güzel ilerleme oldu. Aşağıda da güzel ilerleme oluyor. O roket atar alır mı? Alır. Roket atar dibini görmediği için burnun ucunu alır mı? Alırlar abi. on numara olur. Şuradan bir tane şuraya göndereyim. O patlama efektiyle onu alır mısın sen kardeşim? Alırsın. Güzel. Bir tane şuraya göndereceğim. Hani maksat oraları alabilmek arkadaşlar. Hani canını bile indirsem kafi. Çünkü şimdi ikinci saldırıda hepsini bodozlama göndereceğim. Bir tane cehennemi almış olduk. Güzel oldu. Güzel oldu. Aşağıda da pek bir şey kalmadı zaten. Şimdi ikinci saldırıda içinden geçmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. yüzde kırk altı aldık. İkinci saldırıda da hemen Temiz bir üçlük. Şimdi iki tane şuraya göndereceğim. Neden? O iç kısmı temizleme, temizlemelerini istiyorum. İç kısmı temizlerlerse diğer bütün sekiz taneyi şuraya göndereceğim arkadaşlar. Oradaki roket atarları alabilmek maksat. İkisi burnun ucunu görmeyeceği için, biri şey olacak, sistem dışı olacağı için on numara olacak. Şuraya da atalım abi. Don, dondurmaları at. Soğusunlar biraz. Uzakta olduğu zaman ikisi görecek. Şimdi birinin dibine gittiği zaman o dibinde olan görmeyecek. Diğeri vuracak. Bu madenciler de on numara indirmiş olacak. Yukarıdakiler hem yukarıyı temizliyor. Güzel. Aşağıdakiler aşağıyı temizliyor. Güzel. Daha ne olsun? Güne on on başladık işte. Baskülde dondurmanın içinde vuramayacak. Yukarıdakiler de zaten dondurmanın içinde pek vuramayacak. Elimizde yeteri miktarda da şeyimiz var zaten. Süper madencilerimiz var. Bu hafta, bu hafta süper madenciler harbi süper çıktı arkadaşlar. Haftalık değişiyor. Hamurunda mı mayasında mı ne var anlamadım ama. Geçen hafta yaptığımız saldırıda hiç bu kadar verim değer elde edemedik. Saldırıdan mı kaynaklı, köylerin düzenlerinden mi kaynaklı artık çözemedim. Olmadı, başaramadık. Cehennem de zaten dondurmanın içinde pek fazla vuramayacak. İki tane gidecek ona, süper madenci zıt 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 alacak. Temiz bir üçlük de buradan geldi. İki saldırıda üçlük, on numara beş yıldız. Harita, harita diyelim tekrardan. Büyücü Vadisi mi diyelim, Kurtlar Vadisi mi diyelim? Büyücü Vadisi'ne bir bakalım. Büyücü Vadisi alınabilir abi. iki iki iki. Neyse şunu bir barbar kampı yapalım şunu bir. Ejder kayalıkları en son zaten. Barbar kayalıkları da zor. İskelet Parkı'na bir bakalım. Sonra Goblin madenlerine bakacağım. İskelet Parkı alınabilir. Ama ben bir de Goblin madenlerine bir şansımı deneyeceğim. İskelet Parkı abi. Gözcülük yapalım. İskelet Parkı'na bir saldırı gerçekleştirelim. Şimdi ikinci de üçlersek ilkinde şöyle etrafı bir güzel bir temizlememiz gerekiyor. Şuna bir at. Diğerini nereye atalım? Başka roket atar. Şu aşağıda var. Aşağıdakini atmayacağım abi. Şuraya atayım şunu da.
Çarpmayı da şu ortaya at. İki tane şuna gönder. İki tane şuna gönder. İki tane de şuna gönder. Kaldı dört tane elimizde. Güzel sağlı sollu bir ilerleme bir kat edelim abi. Şu fırının içinden kelebekler çıkıyor ya abi. O da güzel vuruyor ya. Onunla da var ya nefret ediyorum. Şuna bir tane gönder. Maksat orta alanda şey yapmayalım. Ezik kalmayalım. Şuradan da bir tane gönder. İki tane kalsın elimizde. Lan şu kelebekler mahvetti bizi be. Şuradan bir tane daha gönder. Şuradan bir tane daha gönder abi. Tamam, güzel ilerledik mi? İlerledik sayılır. Pek de ilerleyemedik ama olsun, yine de ilerledik. Şu kelebeği alsaydık güzeldi abi. Kelebeği veya şu roket atara kadar gelseydik işimiz on numaraydı. Hani almış olduğumuz yüzde belki tamam güzel olabilir ama güzel kelebeği almışlar. Yukarıdan takip edemedim ama kelebek alınmış. Roket atar da alınıyor abi. on numara. Harbi lan bitti dediğimiz saldırı var ya dönmüş ya. Lan nasıl takip ediyoruz anlamadım ki. yüzde elli altı almışız. Şimdi ikinci saldırıda fişi çekeceğiz. İnşallah bağlantımız kopmaz. Sanki bağlantı kopacak gibi geliyor ama. Şuraya bir tane atacağım. Şu kelebek atara da bir tane atayım abi. Tamam mı? Nereden saldırayım? Üst kısım tamam. Üst kısımdan gelirsek aşağıya doğru fazla bir hasar yer miyiz? Yemeyiz. Üst kısımdan geleceğim abi. Şuraya bir tane çarpma atalım. Üst kısımdan aşağıya doğru geleceğim. Fazla hasar yemeyiz. Çok ufak tefek şeyler var. Şu aynalar biraz korkutuyor. Çünkü aynalara buz şey yapmıyor arkadaşlar. Fazla etki vermiyor. O yüzden sıkıntı. Ama aynaların da şöyle bir özelliği var. Aynaya vurduğu zaman ayna vuruyor size. Aynaya dokunmadığın zaman ayna size dokunmuyor. Toplu da ilerleyecekleri için güzel. Ama ayna da alan vurduğu için abi hepsine birden vuruyor. O zaman sıkıntı oluyor. Güzel, oradan az minimum bir hasarla ayrıldık. Güzel oldu. Ulan tam patlamasını niye bekliyorsun da yerin dibine giriyorsun? Lan patlamadan gir işte da. Bak patlayacak, yerin dibine girecekler öyle. Hepsi hasar yiyor sonra. Fişi çekebilmemiz için abi oradaki şeyi almanız gerekiyor. Kelebeği almanız gerekiyor. Sonrasında aynaları da almanız gerekiyor. Geri kalan ıvır zıvır zaten gelecek.
Şu anda tam geldi diyemiyorum abi. İki tane ayna var köyde. Aynalar sağlam vuruyor. Biri gitti, tam geldi abi. on numara beş yıldız. La, iç alanda da şey varmış. Büyücüler varmış. Gerçi büyücü kulesi pek fazla vuramayacak bize. Çünkü toplu gideceğimiz için. O Tesla biraz vuruyor abi. Tesla var ya, bir vuruyor hepsini zıt geçiyor. Ama olsun, geldi yine sonuç olarak. Tertemiz bir üçlükte buraya yazdırmış olduk. İki saldırıda üçledik abi. Yani toplamda üç köy üçlemiş olduk. Şöyle bir bakalım kaç? otuz bin yedi yüz altmış dokuz aldık. on numara beş yıldız. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. otuz dört bin olmuş gerçi elimde olanlarla. Şu golem ocağına bir gözcülük yapacağım arkadaşlar. Golem ocağından ne bitirebilirim? Şöyle yukarılardan hızlı roket atar diyor. Çok hızlı bitirdim abi. Sonrasında şok tuzağı diyor. Şok tuzağını bir şoklayalım abi. Sonrasında ne diyor? Çoklu top. Çoklu top da muhtemelen yetmeyecek. Hepsini yok ha, yetti be, maşallahımız varmış. Top diyor. Şu topa da kalanı verelim abi, gitsin. Bu haftalık da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala hala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa kanala abone olmayı lütfen unutmasınlar. Bir, bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.